Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu benim ilk videom. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ben her gün farklı farklı temada videolar paylaşıyorum. Bunun için her gün istediğiniz bir video gelebilir. Şimdi ilk nasıl Enes Batur Gerçek Kahraman filmini nasıl ya izleyebileceğinizi göstereceğim. Öncelikle Google'u açıyoruz ve Jet film yazıyoruz. Jet film yazıyoruz. Ondan sonra Türkçe dublaj izle Jet film Enes Batur gerçek kahraman izle yazıyorsunuz ve burada ilk çıkan Enes Batur filmleri izle, Jet film izleyip tıklıyorsunuz ve izliyorsunuz. Görüşürüz ve abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.